Merhaba arkadaşlar, Düşünce Ansiklopedisi'ne hoş geldiniz. Bugün size Küçük İskender'den bahsedeceğim. Küçük İskender, yani gerçek ismiyle Derman İskender Över, 1964 yılında İstanbul'da doğdu. Küçük İskender denilmesinin sebebi ise çocukluk zamanlarını çok seviyordu. O zamanlara biraz hasret, biraz özlemle baktığı için ben büyüdüm bari ismim büyümesin diyerek isminin önüne küçük kelimesini getirmiştir ve hepimiz onu Küçük İskender olarak tanımaktayız. Birazcık eğitim hayatına bakacak olursak eğer, çok karışık bir eğitim hayatı var aslında. Normalde Küçük İskender radyo ve televizyon okumak istiyordu. Fakat tam tercih yaptığı sırada, yani tercihlerini yazdığı sırada annesi odaya gelip de ya oğlum hani çok okuyan birisin zaten, neden başka bölümler okumuyorsun demesiyle Küçük İskender'in annesini kırmak istememesinden dolayı radyo ve televizyonculuk bölümünü silip de Cerrahpaşa Tıp Fakültesini yazıyor ve o yıl ilk yılında yani kazanıyor. 5 yıl boyunca Cerrahpaşa Tıp Fakültesini okuyan Küçük İskender sonra okulu bırakıp da İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji bölümüne başlıyor. Fakat burada da birkaç yıl sonra okulu bırakıyor ve çeşitli işlerde çalışıyor. Örneğin tezgahtarlık, resepsiyon müdürlüğü, senaristlik. Bunların yanı sıra Ağır Roman, O Şimdi Asker gibi çeşitli filmlerde de oynamıştır. Küçük İskender'in babasının da sahip olmasından dolayı zaten kitaplarla çok küçük yaşlardan itibaren tanışıyor ve ilk şiirlerini de 12 yaşlarından itibaren yazmaya başlıyor. Fakat bu dönemlerde yazdığı şiirlerini asla benimsemiyor ve beğenmiyor. Küçük İskender birazcık da babasının etkisiyle toplumcu gerçekçi şiire yöneliyor. Fakat daha sonra etrafındaki sanatçılardan, yazarlardan esinlenerek, özellikle Edip Cansever gibi şairlerden de beslenerek kendi şiir dilini yaratıyor. Şiirlere birazcık bakacak olursak eğer, çok farklı tamlamalar kullanıyor. İroniye şiirlerinde çok fazla yer veriyor. Çok farklı yabancı kelimeleri de şiirlerinde mutlaka kullanıyor Küçük İskender. Ayrıca şiirlerinde de belli başlı bir sınırlamalara yer vermiyor. Çünkü dışarıda gördüğünüz bir kediye, bir köpeğe, bir binaya ya da herhangi bir insana bile şiir yazabilen bir şairdir Küçük İskender. Hatta eleştirmen Mehmet Hicri Doğan, Küçük İskender'in şiirleri hakkında her şeyi şiirin alanına sokmuştur diyerek onun şiirindeki sınırsızlığı çok güzel vurguluyor. Küçük İskender'in böyle dolu dolu hayatına akciğer kanseri teşhisi konulmasıyla birlikte 3 Temmuz 2019'da hayata veda ediyor. Geriye sadece onun bize bıraktığı bu şaheserler kalıyor. Tanıtmamızı istediğiniz bir kitap varsa eğer bize videoların altına yorum yapmanız yeterli olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aşkımın üstüne bir kara dul bıraktın. Helal sana Asya'nın geri kalmış aşk çocuğu. Çünkü sen zehre inandın, zehirlemeye inandın. Belki de onun için de Eylül. Biliyorsun, Eylül'dü senin adın. Eylül'de açan bir gezegendin, güne bakandın, günü kanla yakandın sen. Ah, elbette kalbimde bir parmak izi bıraktın. Aşkımın üstüne bir kara dul. Karardıkça parlayan gümüşten bir İstanbul. Bir İstanbul bıraktın hayatıma. Belki de onun içinde Eylül. Eylül senin içinde. İçinde kıpır kıpır bir şeydi zehir. Oysa İstanbul, zarif şehir, kilitli şehir. Artık bilemem buna tutku mu denir, yalnızlık mı denir? Yo yo, bu da Eylül. Evet. İhanet edip kaçan çocuklar gibi nasıl titriyorsan orada yapayalnız, yapayalnız kolun kanadın. Belki de, belki de, belki de onun içinde Eylül. Boş ver. Biliyorsun. Eylül'dü senin adın.